Niğde Belediyespor Başkanı Atilla Tasalı, stadyum inşaatının halen bitmemesinin kendilerini olumsuz etkilediğini aktardı. Tasalı, stadyumun olmayışından kaynaklı olarak Niğde'ye maç yapmaya gelen takımların deplasman havasına girmediğini de söyledi.
Aslında başladığımız noktada beklentimiz yüksekti. Ee, bu şekilde bir durumda olmayı düşünmüyorduk. Aslında şey değil. Ama işte şanssızlıklar yaşadık. Hakem hatalarıydı. İşte ee, bugün bu durumdayız. İşte bir şeyi e, bu hafta oynadığımız maçta da şanssız kendi hatalarımızla yenildik.
Başkan Tasalı, teknik sorumlu Ali Sevimli'nin istifasının ardından takımın başına Ahat Kömürlüoğlu'nu getirerek kan değişikliğine gittiklerini de söyledi.
İnşallah bu hafta kendi evimizde oynayacağımız maçı alıp e, riskli bölgeden çıkmış olacağız diye düşünüyoruz. Bakalım hakkımızda hayırlısı. Evet, hedefimiz e, bu sene ligde kalmak zaten. Şey, başla, başlangıç noktamız da oydu. Ligi tanımıyorduk. E, kendimizi burada geliştirdik diyebilirim yani. Neler yapmamız gerektiğini, işte senenin planlamasını evet yapabilir misiniz? Yapabiliriz şu anda. Ama ilk hedef takımın rahatlayıp birkaç hafta içinde ligde kalmasını garantilemeyi düşünüyoruz. Çalışan arkadaşlarımız zaten bizim kendi arkadaşlarımızdı. Niğde'nin çocukları. Onlar da o geçmiş dönemdeki süreçte göreve hayır demediler. Hemen ellerinden geldiğince bu takımı, evet bu duruma da onlarla birlikte geldik. Evet, ufak tefek şeyimiz var ama risk almak istemedik. Onları da yıpratmak istemiyoruz. Çünkü onlar bize bu sene değilse de seneye de altyapılarımızda her yerde lazım olan arkadaşlarımız. Yani gelen e, takımlar bir deplasman havasına hiçbir zaman burada girmiyor. Kendi evlerindeymiş gibi gayet rahat oynuyorlar. E, onun için stadyumun gecikmesi bizim için çok büyük bir handikap oldu. E, on ikinci ayda teslim edilecekti. Dün, şimdi bu süreçte bu işin bu kadar uzamasında biz anlamış değiliz işin doğrusu. Yani çim hazır, işte saha hazır, İşte bir masa yok, sandalye yokla bu işleri de uzatmalarının. Ve belediyemiz elinden geldiğince ben destek olduğunu biliyorum. Ben yapılabilecek bir peyzajsa belediyemiz de onu layıkıyla yapacağını düşünüyorum ben. Yani bizim erteleme maçında burada oynamamız gerekiyor. Lig bitmeden sahanın açılıp bu takımın bir havaya girmesi gerekiyor. Yani biz sürekli deplasmanda oynuyor gibi bir şeyiz. Onun için evet yetkililerimizden, ilgililerimizden de yardım bekliyoruz bu konuda.